Şöyle bir şey, sınırları çizili, belli. Bizim rejimimiz bu. Ben bunu değiştireceğim diyor. Şimdi karşıdaki adam da bakıyor, evet olabilir, değiştirebilir ya diyor. Ama rejim bu değil ki. Yani senin değiştireceğin rejim bu değil ki. Bak bu rejimden buraya bir kanal açılıyor. Burada bir şey var. Buradan bir şey gidiyor. Burada bir tarafı var. Buradan geliyor, burada hemen Avrupa Birliği oturuyor. Buradan bir kanal açılıyor. Burada Birleşmiş Milletler oturuyor ve Amerika. Amerika'nın içerisinde de bir İsrail lobisi oturuyor. Sistem bu aslında. Yani sen burada bu rejimi değiştirecek demek, bu şudur. Yeni dünya düzeni buradan başlasın demek. İşte bu rejimi değiştirmek demek. Ve bunu da sunmuşsun. Zaten bunlarla alternatif olarak da bizim sistemimiz, rejimimiz bu diye sunmuş bunu. Hem <clears throat> ideolojiye bağlı siyasi şekil olarak hem de onun arka plandaki ideoloji olarak bu sunulmuş. Bu sunulduktan sonra bunun hayata geçirili siyaseti nasıl olmalı? Bu da gösterilmiş aslında. Yani bu başka türlüsü mümkün değil. Sen geleceksin, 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 geleceksin. Son noktada tekmeyi vurup ben burada kurdum diyeceksin. Kurdum dedikten sonra bu tarafın müdahalesi söz konusu. Müdahale edecek mi, etmeyecek mi? Bu tarafın müdahalesini nasıl durduracaksın? Hangi ilişkilerle durduracaksın? Diplomasiyle mi, askeri ilişkilerle falan geçiş dönemini nasıl sağlayacaksın? Değil mi? Vesaire vesaire. Buna bağlı birçok problem var orada. Şimdi bunların böyle bir şeyi yok.
Derdi yok.
Böyle bir derdi yok. Bunların derdi şu. Biz şeriat ilan edelim, aynı olalım. Tam Suudi Arabistan'da var zaten şeriat meriyat.
Ama kökten bağlı Amerika'ya yani. Şimdi parası orada.
Ha, evet.
Şey yok yani. Şeriata bağlıyım demek.
Ya adı, yani yine o kumandanın verdiği misal hırdavatçı dükkanın üzerine eczane asmakla, eczane tabelası asmakla eczane olmaz orası.
Evet, evet. Evet.
İş son noktada o ne olmak gerekiyor? Sorusunun cevabı halinde cevabı olabilecek bir şey yok, bir keyfiyet yok.
Bak şimdi televizyonlarda falan şey yapıyorum ben. Kendilerine bir tarih oluşturmak için işte MTTB'yi bilmem neyi falan gazlıyorlar. İşte yeni bir dizi yapmışlar TRT'de. Üstadı da koymuşlar oraya. Mesela Üstadın MT'de
Şey,
Sevda Kuşu'nun kanadı.
orada Tayyip de var herhalde değil mi? Hani bu bize lazım Kasımpaşa'da gibisinden bir şey şeyde seyrettim ben onu böyle fragmanlarını.
tabii tabii. Ha işte mesela o tabii tabii. Aynen. İşte o mücadelelerden buraya çıktı falan. Halbuki oraya falan çıkmadı. Yani o hep kendine bir tarih yapma ihtiyacı o. Senin iktidara nasıl geldiğin belli. Sen MTTB'nin falan mücadelesi iktidara gelmedin. Seni rejim elden gidiyordu. Değil mi? 99'da bu belli oldu. Rejim elden giderken rejimi kurtarmak isteyen güçler seni öne koyarak sanki sen çareymişsin gibi, milleti istediğiymişsin gibi iktidara getirdi.
28 Şubat sürecinden sonra
Şeyi baraj kapaklarını hafif açarak barajı rahatlattılar. Mevzu bu. 14 yıl, 14 yıl bir gecikmedir. Bizim devrimimizin gecikmesidir aslında. Yani
AK Parti kendi şeyinde perspektifini şunu yapıyor. Yani problem var diyor, halkı bunu inandırıyor ama ben problemleri böyle yani kördüğüm olmuş ilmek ilmek çözüyorum gibisine. Halbuki yani öyle bir şey yok. Yani kılıçla vurup şey yapacağım.
tabii o Milli Eğitim Bakanı vardı. Onun bir sözü vardı ya atfedilen. Ya öğrenciler olmasa Milli Eğitim'i çok güzel idare ederim ben diyordu.
Şey Hasan Yücel'in.
Ha şeye. Yani şimdi Tayyip'in bir nevi mevzusu öyle. Müslümanlar olmasa ben çok güzel şeriat getireceğim.
Evet.
Hikayesine döndü. Bugün bakın işte demin konuştuğumuz. Yani İsrail'le yaşamaya alıştırdı insanları. Halbuki bizim beklentimiz neydi? İsrail'e karşı milleti hazırlamalıydı. Değil mi? Amerika'ya karşı hazırlamalıydı. Ama burada evet hazırladı milleti kime karşı? Ne için hazırladı? Amerika ve İsrail'le ortak yaşayabileceğimizi hazırladı. Mesela işgali kanıksadık, benimsedik filan. Artık mesela İsrail bir Yahudi fena bir adam değil yani. Mesela şu an sempatik geliyor insanlara. Ben AKP kitlesine onu söyleyeyim. Yani onların öyle bir derdi yok. Zaten mesela işte bunu nasıl başladı bu? İşte türban mevzusu. Diyelim ki kadınların kılık kıyafeti, kadınların ilişkileri. Değil mi? O ahlak problemiyle başladı aslında. O ahlaki şeylerle zaten gel yani nefs istediğini yaptıktan sonra nefsin yollarını açmışsın hep. Burada İsrail olmuş, o olmuş, bu olmuş hiç fark etmiyor. Yani İsrail'in işte siyasi zeminde adam NATO üyeliği şeyini açmış mesela, vetoyu kaldırmış. Ondan önce neydi? İsrail'e muhtaçtık, dostluk falan. Biz o zaman da demiştik bu taktik bir söz değil. Bu siyasi olarak gereği yapılması gereken stratejik bir hedeftir, bir sözdür.
Çünkü sen İsrail dostum, müttefikim diyeceksin. Sonra arkadan İsrail'e iş çevireceksin. Adamı keserler. Kimse ona izin vermez. Onun için de o sözü Tayyip söylemedi. Ona söylettirdiler o sözü. Neyin karşılığında? İşte onun bunun bilmiyoruz. Bugün Merkel'le ilişkiler de o. Mesela Merkel gidiyor geliyor filan, değil mi? Şeyi var. Niye kimse bir şey yapamıyor? Çünkü o 17-25 Aralık operasyonlarında hatırlarsanız Almanya'nın da hükümeti dinlediği çıkmıştı meydana. Ve bunu da Almanya sızdırdı. Yani biz de sizi dinledik, her şeyi biliyoruz. Ondan sonra burada Tayyip'in açıklaması da şey oldu. Ya büyük devletler şeyi dinlerler tabii. Filan oldu. Ya bu şu demek. Senin ne halt ettiğin, ne ilişkiler çevirdiğin, neler yaptığını onlar da biliyorlar. Dolayısıyla da o şey içerisinde işin bir tarafı olarak söylüyorum ben bunu. Bu ajanlık ilişkiler içerisinde senin şeyini tutuyor elinde. Senin ipini elinde tutuyor orada.
Dizgini tutuyor. Dizgini, evet.
Ve dikkat et, Amerika ile Avrupa ile ilişkiler hep İsrail ortak paydası üzerinde yürüyor. İsrail ortak paydası derken oradaki BOP Kürdistan'ını kastediyorum. Dolayısıyla da sen şu an burada bu BOP, bu İsrail'in devamı olan bir Kürdistan'ın kabul ettirebilmen için ilk önce İsrail'in kendisini kabul ettirmen lazım millete. Zaten millet İsrail'in varlığını duygusal olarak, hissi olarak kabul ettikten sonra aslında bir sorun çıkmayacak çünkü direniş şeyleri kırılmış olacak.
Evet.
Ya direniş kaleleri, çünkü direniş değil mi? Kalpte, histe başlar. Yani bu direniş kaleleri kırıldıktan sonra ister nüfusun 1 milyar olsun, ister 100 milyar olsun fark etmeyecek. Sana o şeyi kabul ettirecekler. Onun için de ne oldu? Türkiye'den o kadar eminler ki bak hepsi beraber oluyor. Biz şu an bizim askeri gücümüz, ateş gücümüz Araplarla savaşıyor. Bak, hani IŞİD mişit diyor ya, o IŞİD falan değil, Arap onlar. Ve kimin için savaşıyor? Oradaki Kürt gücü için savaşıyor. Şimdi bak formüle edelim bunu. Sen Türk'ün ateş gücünü işgale karşı savunan Arap'a işgalin işbirlikçisini korumak için kullanıyorsun. Ve herkes bunu kabul etmiş durumda. Ondan sonra da kilise 3 tane şey düştü, bilmem ne oldu filan. Kabul etmiş derken ümitsiz manada söylemiyorum bunu. O yanlış anlaşılmasın.
Orada artık ki benim en ortamı, zemini ciddi gördüğüm nokta orasıdır zaten. Ne yapacağını bilmiyor insanlar. Böyle şaşkın. Bak kilise roket düşüyor, atana da düşmanlık yapmıyor. Bak dikkat edin. Mesela <laughs> işin böyle bir paradoksal tarafı da var. Mesela millet kahrolsun IŞİD falan diye yürümüyor. Gece gündüz veriyorlar haberleri. IŞİD roketi düştü, IŞİD, ama kimse IŞİD'e düşmanlık yapmıyor. Ama IŞİD'e karşı kullanılan Türk ateş gücünün ne de itiraz etmiyor. Yani bu da şu demektir. Siz millet olarak düşünürseniz eğer, tek tek, fert fert, sokaktaki adam olarak, sokaktaki adamın bu yanlışa, bu absürtlüğe müdahale edecek gücü olmadığından dolayı o bekliyor. Böyle şaşkın. Zaten siyasete müdahale etmek isteyen unsurların doldurması gereken boşluk bu işte. İşte burada sizin ortaya koyduğunuz, soru olarak ortaya koyduğunuz meseleyi aslında şöyle söylersek bence daha iyi olur. Bugün o dediklerini yapabilecek bir örgüt çıksın meydana. Bak bu dernek olabilir, vakıf olabilir, bilmem ne olabilir. Ama o şeyi
Ama yani kamuoyuna o şey kanıtlatmak lazım yani. Biz bunu istemiyoruz. Biz İncirli istemiyoruz. Biz işte
ona cevap. Evet. Yani kamuoyuna mal edebilecek imkan ve araçlara sahip bir yapı çıksın, bu şeyi tutturur.
bu hani kadro var mı? Oluşturulur. Biraz da ekonomik imkanla da şey. Çünkü karşındaki şey tamam şey değil yani hükümetin uzantıları var.
İşte imkan ve araçlar dediğim o.
Sermayesi var. Milli veya da şey değil. Var. Ona karşı bir şey olmak lazım yani bir maddi olarak bir güç olmak lazım.
Ya bu şimdi biz kendi içimizde tabii bunu konuşuyoruz. Bunu yapacak hareketin imkan ve araçları hükümetinkine denk olması gerekmez. Onu söyleyeyim. Çünkü burada bunu yapacak bir teşkilatın ilk imkan ve aracı
Kıvılcım olarak tabii katılıyorum.
anlatmaya çalıştığımız halkın o psikolojisidir.
Heh.
Aslında ondan daha büyük imkan ve araç yok. Yani o psikolojiyi o bir ki iktidarın imkanlarıyla baskılarken siz halkın içerisinde ondan daha az, daha cüzi imkanlarla onu açığa çıkarabilirsiniz. Buradaki tek sorun şu.
Bütün halkların sorunu budur. Buradaki halk, buradaki millet sizin sonuna kadar bu işi götürebileceğinize inanacak, güvenecek. Yani halkların ortak psikolojisi budur. Halk size inanırsa eğer arkanızdan gelir. Ama halkın önüne cesur insanlar düşmezse halklar korkak olur.
Evet.
Dolayısıyla da mesela bizim toplantılarımızda ben mesela bu millet şeyini sevmiyorum yani. Ya bu millet şöyle, bu ya milletle alakası yok bu mevzunun. Çünkü yani ben kendi şahsi mücadele tecrübem içerisinden de bunu biliyorum. Ya korkuyla, ya severek, ya bilmem ne yaparak millet sana tabi olur. Onda bir sorun olmaz. Buradaki bence bizim tespit etmemiz gereken nokta şurası. Bu çıkış neyle olur? Mesela bu da meselenin daha ciddi seviyede konuşulmasını ihtar eden bir husustur. Burada mesela onu tartışabiliriz. Ben kendi adıma defalarca söylediğim şeyi yıllardan beri yine söylüyorum. Mevcut parlamento içi siyaset bitmiştir. Oradan bir çözüm üremeyecek. Bugün muhalefetiyle iktidarıyla tek bir bütündür parlamento. Hepsi de bu BOP meclisidir. BOP meclisinden bir şey çıkmayacak. Bu ve tabii ki bizim inancımız ve öngörülerimiz ise istikbale dair bir şeyin çıkacağı, bir şeyin olacağı yönünde olduğuna göre. O zaman da şu demektir, buradan çıkmayacak çözüm siyaset dışı, siyasetin dışından gelecek demektir. Parlamento dışından gelecek demektir. Değil mi? PKK'nın zorladığı noktalar da bunlardır. Hem bölge hem dünya siyaseti açısından mesela IŞİD gibi örgütlerin zorladığı noktalar da bunlardır. Bugün aslında gerçek siyaset, gerçek politika aslında bu siyaset dışı aktörler üzerinden yürüyor. Mesela adam işte diyelim bugün Amerika IŞİD'le anlaşabilse mevzuyu bitirecek. Yani gidip orada bir hükümette, bir mecliste falan değil yani. Mevcut Birleşmiş Milletler, dünya siyasetini üreten Birleşmiş Milletler dışında bir yapıyla muhatabı o şu an. Yani Birleşmiş Milletler'in içerisinde bir yapı değil Amerika'nın muhatabı. Mesela çünkü Irak diye bir ülke kalmadı, Suriye diye bir ülke kalmadı.
Bitti.
Buradaki muhatap doğrudan doğruya siyasetin dışından siyasete ilk önce müdahale, sonra da dizayn etmek isteyen aktörler var.
Türkiye'de olması gereken de bu. Bizim bulunduğumuz, bugün bizim bulunmamız gereken nokta da buydu. Eğer ki AKP ve ta Ergenekon'da başlayan bu çözülmeler, bu şeyler olmasaydı, bu şeyler şey olmasaydı, çünkü bu devrimin sahibi İPTA ve 40 yıllık mücadelenin bir safhasında AKP iktidar oldu. Ortada ne oldu? Şimdi o safhada bazı zihinlerde mücadele bitti, hedefine ulaştı AKP ile. Bazı zihinlerde ise bitmedi. Bugün bitmediğini görüyoruz. Değil mi? Bu mücadele bitmedi. Eğer bitse biz burada bugün oturmazdık. Değil mi? Oturup bunları konuşmazdık. Halbuki neydi? Çok açık işte. Bugün kumandan doğum günü vesilesiyle bunlara girecektik aslında da tekrar olsun diye. Ama biz şu an sohbet ediyoruz. Sen birinci şeyin bu düzenin sahipleriydi değil mi? Devrimin hedefi. Düzeni elinde tutan eski paradigma sahipleri Kemalistlerdi. Bizim açımızdan 99 itibariyle Kemalistler tasfiye olmuştur zaten. Eğer ve İPTA mücadelesinin neticesi olarak Kemalistler tasfiye olmuştur. 90'a kadar bir ideolojik mücadele,
O yıllarda kumandanın çok özellikle altını çizdim 99 şeyi vardı. Ben o şeyi vardı.
ideolojik 80-90 arası bir ideolojik birikim, çalışma, hazırlık olmuştu. 90'da Körfez Savaşı'yla bir çıkış olmuş. Ondan sonra cepheler dönemi başlamış. Cepheler dönemiyle düşmana 99'a kadar şiddetli saldırılar devam etmiş. Cephelerle oluşan birikimde 99'da da bir devrim kararı verilmiş. Bu manada da bu devrim kararında zaten 99 ekonomik olarak düzenin bittiği bir yıldır. Askeri olarak da o manada Metris'in manası büyüktür. Askeri olarak da devrim karşıdaki silahlı unsura diz çökertmiştir Metris'te. 5 Aralık'la. Ve o noktada en azından psikolojik olarak devrimin hedefinin birinci hedefindeki düşman kutbunun şeyi bitmiştir psikolojik olarak. Zaten toplumda bu devrim krizi tavan yaptığından dolayı ya o bir ayaklanmayla bu rejim alt üst olacaktı ya da yaptıkları gibi işte bu aslında bunu ben birkaç kere yazdım, yazmaya çalıştım. AKP gibi bir operasyonla bu gidecekti ve riskli bir operasyondu bu. Elinde patlayabilirdi. Bu operasyonu yapanların patlamadı. 14 yıl en azından şey oldu. O oluşan öfkeyi AKP üzerinden iktidara taşıdılar. Halbuki o öfke, o oluşan öfke İPTA'nın ortaya çıkardığı bir öfkeydi. O iktidara gelirken de Salim Rıza Bey de cezaevine girdi.
Anladınız değil mi?
Evet.
<coughs> Şimdi bugüne bu 14 yıllık şey içerisinde ise bizim durduğumuz nokta bu devrimin bir safhasıdır. Birinci safhası bitmiştir. İkinci safhası ise artık benzeyenler, benzeşenler arasında iktidar kimin elinde kalacak mücadelesidir. Birinci safhada iktidarın sahipleri tasfiye edilmiş. İkinci safhada ise o tasfiye edilenlerin yerine kimin elinde kalacak bu iktidar? Çünkü uluslararası güçler iktidar iktidarın eline geçmesin diye başkalarını iktidara getirirler. Bir gecede Kemal Derviş eliyle ve Devlet Bahçeli eliyle mevcut Irak işgalini engel olan Anasol D hükümeti bir gecede bitirildi. Seçim kararı alındı. Seçim üzerinde de bir yıllık parti, 1,5 yıllık parti AKP büyük %50 şeyle iktidara taşındı. Kimse sormadı. Parayı nereden buldu? Bu imkanları nereden buldu? Teşkilatlanmasını nasıl yaptı? Örgütlenmesini, mesela o Cüneyt Zapsular falan neredeler şimdi? Kimse hatırlamıyor onları. Halbuki operasyonlar onlar yürüttü. Ve Kürt de onlar da. Kimi Kürt şeyi, kimi Yahudi, kimi bilmem ne.
Ya o dini şeyi var. Bir evet.
Amerika'da abi, hanımı Amerika'da.
Ve onlar halen işin içindeler. Mezhepsizliği falan ilk şey yapan da AKP içinde o Cüneyt Zapsu'nun karısı oldu mesela.
Namaz kılma şeyleri.
Anladınız mı? Yani neden birileri AKP ile bu işi bitirmeye çalışıyor ve bitmedi diyenlerin önünü kesmeye çalışıyor? Ben bunu da anlayabilmiş değilim. Ve halen de bu duygu niye devam ediyor? Çünkü ahlaksızlık çıkmış, siyasi ihanet çıkmış.
Tavan yapmış.
İsrail mevzusu, Filistin mevzusu, Amerika mevzusu filan. Yani senin bu adamdan vazgeçip ya yanlış yaptık demen için ne gerekiyor da? Mesela ben bunu anlamıyorum. Ve kimseyi de zorlamıyorum tabii. Adamın çünkü ulan şimdi bu yanlış yaptı diyecek. Ben de ha gördün mü filan diyeceğim diye yanlışından vazgeçemiyor olabilir. O hiç umurumda değil. Bakmıyorum bir oraya. Bizim baktığımız nokta şu. Gelinen bu noktada tekrar o şeye dönersek bu parlamento içi çözüm. Bu kadar sorunların, bizi etkileyen sorunların parlamento içi çözülmeyeceği aşikar, bedahet. Şartların zorladığı nokta ise sistem dışı aktörler. Biz sistem dışı bir aktör olabilirsek sistem içi aktörleri etkileyebiliriz. <coughs> Bu da benim şahsi fikrim. Adımlar böyle olmasın diye aslında. İçte ve dışta psikolojik veya maddi manevi baskılarla karşılaşıyor. Ve burada da bütün şey bize düşüyor. Bizim arkadaşlara iradeleri, sinirleri, moralleri çok yüksek olmalı, çok dayanıklı olmalı. Çünkü <clears throat> yarışın sonuna doğru herkes yorulur.
Bu yorgunluk bizde olmamalı. Çünkü yorulduğun zaman yarışın sonunda yine kazanan başkaları olacak.